Cemal Süreya şiiri gibi diyorum onun için. Dinlerken sanıyorum ki yalnızca, yalnızca ben anlıyorum. Onca seveni yokmuş gibi. Yalnızca ben. Bugün dikkat ettim de mevsim biraz sararmış. Bugün dikkat ettim de yapraklar da uçarmış. Kuşlarla denk düştük hemen sonrasında. Rüzgara kanat çırptılar. Önce göğün, sonra yolumun ortasında. Tanrım dedim, kuş koymuş yollarıma. Bir şiirde okumuştum. Kuş konarmış bazen yollarına. Bak, vakit geçiyor. Yine hayale daldık. Yine çocukluk ettik. Herkesi, herkesi kendimiz gibi sandık. Çoğaldıkça ben dedik, yalnızlaştıkça biz kaldık. Bugün dikkat ettim de mevsim sararmış. Çok değerli istatistiklere göre yapraklar uçamazmış. <laughs> Külliyen yalan. O yüzden bir daha sonbaharda gelme. Ben yapraklarla kendim uçacağım.